Merhaba arkadaşlar. Buzağın özgürlükle tanışma günü. Bakalım özgürlükteki ilk günü nasıl geçecek? Şimdiye kadar buzağı dışarı salmamıştık. Hep içerideydi. Bugün annesiyle birlikte dışarı çıkarttık. Bakalım dışarıya uyum sağlayabilecek mi? Buzağı dışarı çıktığı için çok hırçın. Hırçınlığından bizim çeşmeyi kırdı. Evet, bu buzağın bakalım ilk günü şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. Bakalım diğer inekler ne yapıyor? Onlar da otluyorlar mı? Evet, yoncadan biraz uzak, tamam. Evet, buzak. Annesiyle buzak. Evet arkadaşlar. Anlaşılan buzağı yavaş yavaş alışıyor dış ortama. Evet arkadaşlar, ikisini bir tek iple bağladım. Tek iple bağlamamın sebebi ise annesinin yanından uzaklaşmasın ve annesiyle birlikte dışarıya uyum sağlasın, alışsınlar. Evet, görüyoruz burada bayağı hırçın. Buzağı içeride zapt etmek bile güçken dışarıda bakalım ne olacak. Annesinin dolaşması ise bir yerde otların çok az olması, annesinin gözü sudaki yoncalarda.
Oraya götürmememin sebebi ise sabah olduğu için çok yiyor ve yediği zaman da hayvan yoncadan ölebiliyor. Şimdi yavrusuyla bir dış ortama uyum sağlasınlar diye yoncadan uzak tutuyorum. Uyum sağladıktan sonra her ikisini de böyle yoncalara yakın elli santim yoncaya yaklaşacak şekilde bağladım. Çünkü gün boyunca yonca yiyecekler. Eğer birden çok yonca yerse yoncadan ölürler. Onun için gün boyunca iki saatte bir elli santim yet- yetişebilecek kadar yonca önüne bırakıyorum. Daha doğrusu yoncaya yaklaştırıyorum. Evet arkadaşlar. Buzağın özgürlükteki ilk günü, ilk saatleri. Bakalım yukarıda çobanlar var. Onları da gösterelim. Komşuların inekleri. Oradaki çoban, çoban Erdal. Aha, çoban Ali nerede? Çoban Ali şu anda gözükmüyor piyasada. Evet, şimdi köpeğe doğru gidelim. Gel bu kuş. Bu kuş. Aha, oyun istiyor köpek. <laughs> Oyun mu istiyorsun? Hadi. Köpekler kendileriyle şefkat ve ilgi gösterdiklerine böyle neşeleniyorlar. Bukaş, gel gel. Gel buraya gel. Evet arkadaşlar, uzaktaki köy hayatı. Bakalım bizim buzakla inek ne yapıyor? Herhalde yavaş yavaş alışıyor gibi.
Arkadaşlar buradaki bütün yoncaları hepsini surdan başlayarak ta kö- köprüye kadar <clears throat> su kenarı ineğine geçtikten köprüye kadar hepsini tavşanlar yediler yoncayı. Arada göstereyim ne kadar çok yediklerini. Görüyoruz değil mi arkadaşlar? Burada hiçbir yonca yok. Şimdi yoncanın başladığı yere götürelim. Bakalım tavşanlar kendileri tehdit altında ya da bir saldırı olduklarında hemen bu makinin diplerine saklanıyorlar. Evet, bakalım yoncayı göstereyim. Bak. Şimdi arkadaşlar tavşanın yeri, yemediği yonca bir de yedikleri yoncaya bakalım. Bir tane tavşan değil yani, bir sürü tavşan var. Bakalım buzağı ne yapıyor? Alışıyor yavaş yavaş. Şimdi bazıları diyecek ya, annesiyle birlikte bıraktınız. Şimdi süt emmeyecek mi bu, bu buzağı? Evet, haklısınız. Ama bu buzağı artık sütten kesilmiş. Artık annesi izin vermiyor süt emmesine. Hatta annesi de kaç aylık diyeyim gebe olduğunu. Dur hesabını yapayım. beş aydır, beş aylık gebedir. beş aylık gebe. Yani erken mi? Evet, çok erken. Annesi bu sene çok erken yavrusunu sütten kesti. Buzağı sana ne isim verelim? Bugün bizim çeşmeyi de kırdın. Hırçın olmaya ne gerek var? Sana hırçın mı desem, sarı kız mı desem? Yani siz sana sarı kız diyeyim ki yumuşak huylu olasın. Hırçın dersem her zaman hırçınlaşırsın. Yani sen sarı gül, sarı kız sana diyeyim de. <clears throat> Sarı kız. Sarı kız alıştın mı? Aha. Sarı kız. Az önce kokladığın şeyi biliyorsun değil mi?
Yöresel bitki sıpınk, mideye hazımsızlığa iyi gelen yöresel bitki. Evet arkadaşlar, yöresel bitki sıpınk. Hatta bunun daha büyük olanları da göstereyim birazdan. Şimdi hayvanlar da bunu yiyor. Ya bunun yoncalardan çıkmasının bir hikmeti de inekler yoncaları çok yediği zaman hazımı kolaylaştırmasıdır. Ta ki yoncada ölmesinler. Evet, şimdi biraz daha sıpınkları göstereceğim. Bakın az önceki yerler neredeydi? Evet arkadaşlar, bu taraflarda var. Evet arkadaşlar, mideye hazımsızlığa iyi gelen yöresel bitki sıpınk burada çoktur. Gördüğümüz gibi arkadaşlar. Şimdi sabah olduğu için sabah kır, kırç düşmüş. Kıraç, kıraçı pardon, ben kırç diyorum. Kıraç düşmüş. Bunu bir yiyelim. Bakalım başka gösterelim. Aha, çoban Ali de gözüküyor. Evet arkadaşlar, şurada çoban Ali. Aha, bu da bizim köpek. <laughs> İsmini Bokoş vermişim. Şu köpeğin asaletine bakalım. Bizim köpek tam bir tavşan düşmanı. Bir tavşan gördü mü